Fener Rum Patrikhanesi daha Papa'nın Türkiye ziyareti başlamadan ekümeniklik konusunu gündeme getirdi. Patrikhane üzerinde ekümenik ifadesi yer alan akreditasyon kartlarını dağıtarak Papa ziyaretinin kendileri açısından ne anlama geldiğini açıkça duyurmuş oldu. Papa 16. Benedikt dün akşam saatlerinde İstanbul'a geldi ve ilk durağı Fener Rum Patrikhanesi oldu. Zaten Bartolomeos Atatürk Havalimanı'na kadar gitmiş ve Papa'yı karşılamıştı. Fener Rum Patrikhanesi'ndeki dün akşam saatlerinde gerçekleşen görüşmede de ekümeniklik ifadesi yer buldu. Papa sözlerine şahsınız ve Ekümenik Patriklik Kutsal Sinod'un beni kardeşçe karşıladığı bu anı her zaman takdirle kalbimde taşıyacağımı söylüyorum diyerek başladı.
Was solemnly read in a celebration held in St.
Yani Papa da Patrikhane için ekümenik ifadesini kullandı.
Peter's Basilica in Rome.
Papa'nın İstanbul trafiği bugünse yine Fener Rum Patrikhanesi'nden başladı. Papa ve Bartolomeos ortak bir deklarasyon yayınladı. Deklarasyonda Patrikhane ve Vatikan'ın işbirliğinden söz edildi. Bu yönde adımlar atılması gerektiği vurgulandı.
And Ecumenical Patriarch Bartholomew I.
Papa'nın İstanbul'da Patrikhane ziyaretiyle aynı gün Avrupa Birliği'nden Patrik Bartolomeos'a ekümenik sıfatıyla bir davet geldi.
Is paths for attaining it through dialogues. As religious leaders, we consider
Fener Rum Patriği Bartolomeos ekümenik sıfatıyla Avrupa Konseyi'nde konuşma yapmaya davet edildi. Davette Bartolomeos Ekümenik Patrik 1. Bartolomeos olarak adlandırıldı. Patrik Bartolomeos 22 Ocak 2007 günü Strasbourg'da Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Genel Kurulu'nda kültürler ve dinler arası diyalog konusunda bir konuşma yapacak. Papa'nın ziyaretinde Fener Rum Patrikhanesi'nin ekümenik olarak tanımlanmasından Ankara rahatsız. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Namık Tan bugün bunu açıkça dile getirdi. Tan, Türkiye'nin ekümenikliği tanımadığını ve bunu kabul etmediğini yineledi.
Değerlendirme yapacağız. Kıbrıs konusunda Avrupa Birliği'nin hiçbir şekilde hiçbir tarif bizi bağlamaz. Biz ekümenikliğin tanımadığımızı ve bunu kabul etmediğimizi bütün dünyaya söylemiş ve anlatmış durumdayız.
Özellikle son yıllarda Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere sürecine girmesiyle birlikte yeniden gündeme getirilen ekümeniklik evrensellik demek. Fener Rum Patriği'nin bu sıfatı kullanması ise tüm dünyadaki Ortodoksların evrensel lideri olması anlamına geliyor. Türkiye ise bu durumu Vatikan benzeri bir devlet yaratma, yani devlet içinde devlet yaratma çabası olarak görüyor. Patrikhanenin hukuki durumu Lozan Anlaşması'nda yer alıyor. Lozan'a göre Patrikhane Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kuruluşu ve yasalarda da bu şekilde yer alıyor.